Burası Urfa Siverek. Urfa Siverek'in sembol isimlerinden biri, Türkiye'ye mal olmuş ve Türk sinemasının en önemli sanatçılarından biri, aynı zamanda oyuncu, senarist, şair, yazar, büyük usta ve Türk sinemasını dünyaya tanıtan ve büyük ödüller alan, ödüllerinden de Türkiye'nin ismini altın harflerle sanat dünyasına yazan Yılmaz Usta, Yılmaz Güney. Büyük usta. Yılmaz Güney aslen Urfa Sivereklidir. Adana'da büyümüş. Filmleriyle Türk sinemasını en güzel tarif etmiş, en güzel filmleriyle Türk sinemasını dünyaya tanıtmıştır. Yılmaz Güney'in 1984 yılında Paris'te vefat etmiştir. Mezarı da Paris'tedir. Büyük usta, büyük sanatçı Ahmet Kaya'nın mezarıyla yan yanadır. Bu büyük şahsiyetleri selam ile anıyoruz. Selam olsun sana Yılmaz Güney.
Bir sözüyle bitirelim.
Selam olsun. Bir sözüyle bitir bakalım Fuat.
Bazıları çok fakirdir dermiş. Bazıları çok fakirdir.
Bazıları çok fakirdir ama bir o kadar da zengindir.